Arkadaşlar şimdi size bir tane modla tanıtacağım. Şimdi hemen giriyorum. Videoyu dur. Şimdi arkadaşlar bu modda size göstereceğim şey araba modu. Bu arada ben bu modu, bir tane mod var. Ona modun parasıyla aldım. Şimdi onu göstereceğim size. Valla bu Minecraft'ta bildiğin araba sürüyoruz. Şu an buna tıklıyorsunuz. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Sonra buradan şu arabalar var. Bugatti diyor. Bu da Bugatti'ymiş. Hepsi Bugatti herhalde arkadaşlar. Hepsi Bugatti arabası. Bugatti. Uy, biri mavi. Mor yani. Diğerine bakalım. Diğeri kesin evet. Şimdi buna bakalım. Allah. Arkadaşlar. Kötü oldu. Aa, ya da durun. Bir dakika arkadaşlar. Buraya gidelim. Tamam arkadaşlar, oldu bunu. Çıkarttık içinden. Biri böyle turuncu. Bunu koymuştum. Yok. Bir de kırmızı arkadaşlar. Hadi 1, 2, 3, 4 çeşit arabamız var. Ben şimdi buradan bu arabayı süreceğim. Çok güzel araba. Arkadaşlar ben niye süremiyorum? Az önce sür... Lan iki tane. Arkadaşlar çok uzun. Bir hata oldu. Neyse. Arabalara elveda şu an. Arabaların hepsi gitti. Arkadaşlar gaza basıyoruz ve ne kadar hızlı geçiyor. Lan o kadar hızlı gidiyoruz şu an. İnanamazsınız. Arkadaşlar biz böyle gidelim. Yanımızdan.
Arkadaşlar şey canavarları etkiler çektim aslında. Ejderha falan filan koyduk yani ama. Neyse, şimdi bir tek araba modunu tanıtıyorum. Yani böyle gerçekten Minecraft sürebiliyorsunuz yani neden bunlarda şey diyorsanız. Bakın araba bazen çok hızlı gidiyor. Bunlar da donuk kalıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar dona kalıyor. Şöyle yapmanız lazım. Heh. Arkadaşlar arabamı şey çalıyordu. Tavuk. Bu arada arabayı tavuk çalabiliyor. Allah arkadaşlar özür. Arkadaşlar ben bu arabaya binip geliyorum. Ya da durun beni. Şuradaki ne dersiniz? O da arabanın benzini. Yalnız arabanın benzini biterse ne yapacağız? Onu hiç bilmiyorum. Benzin almak lazım. Yani benzin alması. Bu arada bazen şey merak ediyor arabanın bagajı açılıyor mu? Sizler de deneyeceğiz bunu. Açılmıyor herhalde. Nasıl açılır? Sağ tıkla, sol tıkla. Şurada, şurada. Ben bu arada telefonu oynuyorum o yüzden. Arkadaşlar burada bir şey var. Arkadaşlar bu arada şu an araba kapısı. Abi bir dakika, bagaj açılmıyor ya. Neyse arkadaşlar. Ben arabaya biniyorum. Bayağı bir gideceğim. Bayağı bir gittikten sonra karşınızdayım. Arkadaşlar şu an arabayı bayağı sürdüm. Şeye bakın şuradaki. Dur bakın şimdi. Arabayı sürmeye geçeceğim. Şurada. Şu yeşil yeşil yuvarlak şey çıkıyor. Bakın arabanın benzini. Şu an azaldı. Tabi o kadar sürerse. Tam şuraya doğru sürsek arkadaşlar. Yani şurada ne var hiç bilmiyorum. Birazcık daha sürüp karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar gece olup gündüz oldu. Şu anda ben saati şu an bayağı gittim yalnız arkadaşlar. Bundan farklı gitmiyor yani. Yok hiç.
Geri gidiyormuş. Vallahi yönümü şaşırdım, bir dakika. Arkadaşlar, ben pusuladan bakacağım. Biz nereye, kuzeye doğru mu gidiyorduk ya? Bu tarafta güneş. Bu tarafa gitmemiz lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bayağı bir daha gidip karşınızdayım. Arkadaşlar, şimdi ne yapacağım bak. Allah ay. Arkadaşlar, çok arkadaşlar, şimdi araba var ya burada. Bir arabanın içine kaç tane sığdı? Tam şöyle. Şöyle yaparsak. Evet. Arkadaşlar bakın. Şimdi en birincisini buradan açalım. Arabaya bin arabaya. Arkadaşlar çok hızlı. Gel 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 gel. Drive tamam. Nerede çıkmıyor? Biz bunu yapıp karşınızda yani drive yazısını bulduk. Arkadaşlar şimdi tam bu. Gördün. Tam yapıyorduk. Bir daha. Abo, bu sefer yapamaz. Arkama döndüm, koydum. Tamam, drive yazısını gördüm. İndirim attım. Gördüm. Döndüm. Drive. Oy. Tamam. Arkadaşlar, bu işin şeyini buldum. Şöyle en arkaya aha, oluyor tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar.